Tarihten günümüze katkısı. Abdallahsaurus, Ürdün ve Orta Doğu'nun paleontolojik haritasında önemli bir dönüm noktası sayılır. Çünkü bu keşif, bölgenin sadece medeniyetlerin doğum yeri olmadığını, aynı zamanda dinozor çağının da tanığı olduğunu gösterir. Bugün Abdallahsaurus, Arap Yarımadası'ndaki bilim müzelerinde öğrencilerin ve araştırmacıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Sonuç, Sessiz Devlerin Hikayesi. Abdallahsaurus bize bir gerçeği hatırlatır: dünya üzerinde yaşam, her dönemde farklı biçimlere bürünse de, doğanın ve bilimin dili hep aynıdır. Arkeoloji toprağı kazar, tarih zamanı aydınlatır, bilim ise geçmişi bugüne taşır ve Abdallahsaurus bu üç alanın kesiştiği yerde, kumlar arasında sessizce hikayesini anlatır. Bilgiyle kal, merakla öğren. Bizi takip etmeyi unutmayın çünkü her bilgi, insanlığın ortak mirasıdır.